Evet, sizlerle bu güzel patiği yapacağız. Oldukça güzel ve şık. Patiğimize bakalım isterseniz bu şekilde. Yanları böyle burgulu. Ön kısmı bu şekilde. Diğer yan kısmı da bu şekilde. Patiğimizin alt kısmı da bu şekilde. Ufak bir dikişimiz burada var. Burada yok gördüğünüz gibi. Bir de ön tarafta dikişimiz var. Patiğimiz oldukça şık ve gösterişli. otuz yedi otuz sekiz ayak numarası için uygundur. Ee, otuz altı numara da bence örebilir. Sadece otuz dokuz kırklar bu yanlardaki burgu kısmını e, bir tane ya da iki tane arttırarak ayak numaranıza göre uygulayabilirsiniz. Şimdi patiğimizin yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Ee, kanalıma ilk kez ziyaret ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamlılığı için bu çok önemli. Hepinize şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. İpimiz Alize Superlana Maxi yüzde yirmi beş yünlü bir ipimiz var. Şöyle yüz gram yüz metre, yüz metre bir ip. Sizler de marka fark etmiş, fark etmeksizin yüz gram yüz metre olan bir ipinizle bu e, patiği rahatlıkla örebilirsiniz. Bu şekilde e, dört buçuk numara e, şişlerim var. E, misinalı şiş kullanacağım ben. E, masaya değmemesi açısından sizlere göstermek için yaptım. İşaretleyiciye ihtiyacımız var. E, çok önemli bir şey değil. Çünkü zaten çok kolay. Sadece e, tam net anlaşılsın diye kullanacağım. Hemen başlayalım isterseniz. İpim, ipimi alıyorum ve otuz tane ilmek atıyoruz şişimize. Şu şekilde bir düğüm yapıyorum ben. Ve otuz tane şu şekilde tutarak ilmeklerimi atıp geliyorum. Bu şekilde otuz ilmeğimi attım. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi öreceğim. Kenar ilmeğini ördüm. Bir tane düz örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. üç tane ters örgü örüyorum. bir, iki, üç. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz örgü örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. üç tane ters örgü örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane düz örgü örüyorum. on tane ilmek oluyor bakın. iki, dört, altı, sekiz, on. İşaretleyicimi buraya takıyorum. Şimdi arada on tane haroşa örgü örüyoruz. Çok kolay gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi ördüm. Bir tane işaretleyici buraya takıyorum. Bir tane düz örgü yapıyorum. İpimi kendime doğru aldım. üç tane ters örgü. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz örgü. İpimi kendime doğru aldım. üç tane ters örgü. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz örgü. Kenar ilmeğini örmeden şişime takıyorum. Evet, böylelikle örgümüzün arka tarafını tamamlamış olduk. Örgümüzün ön yüzü bu taraf oluyor. Şimdi modeli kuracağız hep birlikte. Kenar ilmeğini şimdi örüyorum öncelikle. Kenar ilmeğini ördükten sonra bakın bir tane ters örgüm var. Bir tane ters örgümü yapıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Bakın üç tane düz örgüm var. bir, iki, üç. üç düz örgüden sonraki ara boşluk. Şu aradaki boşluktan bir tane ilmek çıkarıyorum. Şöyle bir tane ilmek çıkarttım. Bir tane arttırdım ve üç ilmeği birlikte örüyorum. Burası biraz üç ilmek olduğu için zorlanabilirsiniz ama kolaylıkla çıkıyor. Bu şekilde. Arada bir tane ters örgüm var. İpimi ön tarafa aldım. Yine bakın bir, iki, üç tane düz örgüden sonraki ara boşluktan bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum ve üç ilmeği birlikte örüyorum.
Tek zorlanacağınız kısım burası olabilir. Evet. Ve de modelimizi oluşturduk. Bir tane ters örgümüzü örüyoruz. İpimi ön tarafa aldım. İşaretleyiciyi şimdi bu tarafa takıyorum. Arada on ilmeğimiz haroşa olarak devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi işaretleyiciyi bu tarafa doğru alıyorum. Arada bir tane ters örgüm var. Onu örüyorum. İpimi arka tarafa aldım. Bakın düz örgüye geldim. bir, iki, üç. Düz örgüden sonraki ara boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum. Şimdi misina şişle ördüğüm için bu biraz kısa. O yüzden ben zorlanıyorum. Sizler çok rahatlıkla çıkarabilirsiniz buradan ilmeklerinizi. Bir tane arttırdım. Tekrar üç ilmeğin beraber örüyorum. Arada bir tane ters örgüm var. Tekrar üç tane düz örgüden sonraki ara boşluktan bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Bu üç ilmeği birlikte örüyorum yine. Arada bir tane ters örgüm var yine. Kenar ilmeğini örmeden şişime taktım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Örgümüzün arka yüzünde örmediğim kenar ilmeği öncelikle örüyorum. Daha sonra düz örgüm var. Bakın hemen belli oluyor. Düz örgümü örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. Bir tane ters örgümü ördüm. İkinciyi ördüm. Üçüncü bakın. Üçüncü uzun olan ipimi örmeden şişime taktım. Şimdi ön tarafa doğru alıyorum. Arada bir tane düz örgüm var. Onu örüyorum. Kendime doğru aldım. Bir, iki. İki ilmeği ördüm. Bakın diğer üçüncü ön ilmeği örmeden şişime aktardım. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Arada bir tane düz örgüm var. Şimdi işaretleyici bu tarafa taktım. Arada on ilmeğimi örüyorum.
İşaretleyiciyi bu tarafa taktım. Düz örgüm var. Hemen düz örgümü örüyorum. Kendime doğru aldım. İki tane ters örgümü örüyorum. Üçüncü ilmeği örmeden şişime aktardım. İpimi ön tarafa alıp düz örgümü örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. İki tane ters örgümü örüyorum. Üçüncüyü örmeden şişime aktardım. Bir tane düz örgümü ördüm. Kenar ilmeğini örmeden şişime aktardım. Bakın arkası da bu şekilde, gördüğünüz gibi çok kolay. Şimdi modelimizin yine ön yüzüne geldik. Örmediğim kenar ilmeğini örüyorum burada. Sonraki gelen ters örgüm var. Ters örgümü örüyorum. İpimi arka tarafa aldım. Bakın bu uzun örmediğimiz ilmeği yine örmüyorum. Ve arkadaki iki ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Arada bir tane ters örgüm var. Onu örüyorum. İpimi arkaya aldım. Örmediğim ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. Arkadaki iki ilmeğimi düz örgü ördüm. Arada yine ters örgüm var. Onu örüyorum. Şimdi on tane haroşa örgümüz var. Onu örüyorum. Ön tarafı da gördüğünüz gibi çok kolay. Tekrar arada bir tane ters örgüm var. Onu örüyorum. Örmediğim ilmeği yine sağ şişime örmeden aktarıyorum. Arkadaki iki ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Arada model arasındaki bir tane ters örgümü ördüm. Yine bu örmediğim ilmeği sağ şişime aktardım. Sıradaki gelen iki ilmeğimi düz örgü yapıyorum. Arada bir tane ters örgüm var. Kenar ilmeğini örmeden şişime taktım. Evet bakın. Modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Evet bu şekilde modelimizin dördüncü sırasında olmuş oluyoruz.
Örmediğim kenar ilmeğini örüyorum. Düz örgümüz var, bakın hemen belli. Düz örgümüzü örüyoruz. İpimi kendime doğru aldım. Ters örgülerimizi örüyoruz. bir, iki. Bu örmediğim ilmeğim vardı. Bunu da artık ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Şimdi düz örgümüze geldik. Düz örgümüzü örüyorum. Şimdi üç tane ters örgüm var. Onları örüyorum. bir, iki, örmedim bu ilmeği de yine ters örgü olarak örüyorum. Bakın bu şekilde model kendini gösteriyor. Düz örgüm var, bakın düz örgümü örüyorum. Aradaki haroşalarımı örüyorum hemen. Evet, işaretleyiciyi bu tarafa doğru getirdim. Düz örgüm var, hemen düz örgümü örüyorum. Kendime doğru aldım. Ters örgülerimi örüyorum. bir, iki, örmediğim uzun ilmeği de şimdi ters örgü ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. Arada düz örgüm var bir tane, onu örüyorum. Tekrar üç tane ters örgümü örüyorum. Bunu da yine aynı şekilde ördüm. Bir tane düz örgümü örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örmeden şişimi aktardım. Bakın gördüğünüz gibi kenarlardaki, şöyle göstereyim, burgular kendini gösteriyor. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Sadece e, şuradaki kurulumu göstereceğim. Diğer aşamaları e, geri yaparak aynı şekilde öreceğiz. Ne kadar öreceğimizi sizlere söyleyeceğim. Kenar ilmeğini örüyorum yine örmediğim. Bir tane ters örgüm var, onu örüyorum. Şimdi bakın üç tane düz örgüm var. bir, iki, üç. üç düz örgüden sonra ters örgüyle üç düz örgünün ara boşluğundan bir tane ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde bir tane arttırdım. üç ilmeği birlikte örüyorum. Bu kadar. Arada bir tane tersim var.
Yine üç ilmekten sonraki ara boşluktan, bakın şu ara boşluktan bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Yine üç ilmeği birlikte örüyorum. Arada bir tane ters örgü. Bakın bu şekilde ikinci burgu sırasına geçtik. Bu birinci burgumuzu, şimdi ikinci burgumuzu kuruyoruz. Bu şekilde on iki tane burgu olana kadar örüp gelelim. Oradan devam edeceğiz hep birlikte. Evet, bu şekilde on iki tane olana kadar ördüm. Bakın burgularım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinciyi de bitirdim. Şimdi artık örerek e, kesiyoruz artık. Şöyle ilk başta ördüm kenar ilmeğini. Sonra ikinci ilmeğimi örüyorum. En sondaki ilmeğimi öndeki ilmeğin üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Şimdi sıradaki ilmeği örüyorum. En sondaki ilmeği ilk ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde eksiltmemizi yapıyoruz bakın. Sıradaki ilmeği örüyorum. En sondaki ilmeği üzerinden geçiyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar kesimimizi yapıp gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar kestim. Bir de ben bu şekilde ölçmek istiyorum. Bakın şuradan itibaren ölçtüğüm zaman yirmi iki, yirmi iki buçuk kadar geliyor gördüğünüz gibi. Ona göre siz de e, ölçünüzü yapabilirsiniz. Bitirdikten sonra şu kadarcık bir dikim için bir ip bırakıyorum. Şurada bir küçük düğüm yapıyorum. Düğüm yaptıktan sonra patiğimizin büzme işlemini bu taraftan yapacağız. Hem daha kolay alımı kolay olacak hem de güzel durması açısından. <clears throat> Şu şekilde bakın. Patimizin iç kısmını tek kenar aynı yönde topluyoruz. Şu şekilde. Kameradan gözüküyor mu? Evet. Şu şekilde bir büzme işlemi yapacağız. Bu şekilde tek tek alarak bu kısma kadar geliyorum.
Evet, en son yere kadar geldim. Şöyle ters çeviriyoruz. Ve şöyle ipimi kesiyorum, çekiyorum. Bu şekilde çekerek büzme işlemi yapıyoruz. Sanki içinden lastik geçirmiş gibi oluyor bakın. Evet, şu şekilde çeviriyorum şimdi şöyle. İyice sıkıyorum bakın. Evet, iyice sıktım. Örgümün ters yüzünde şimdi dikime geçiyoruz. Büzme işleminden sonra şu şekilde şurayı dikkat edin, çok e, katlı olmasın. Şöyle tekrar alarak dikeceğim. İğnenizin ucu birazcık daha ince olursa daha güzel dikim olacaktır. Şöyle bir tur etrafında döndürdükten sonra karşılıklı dikime geçeceğiz. Şimdi bakın bu tarafa geldim. İğnemi bu tarafa doğru getirdikten sonra artık karşılıklı dikime geçiyoruz. Evet. Şimdi karşılıklı dikime şuradan geçeceğim. Şimdi bir bu taraftan alıyorum. Şöyle. Bir bu taraftan alıyorum.
Şimdi diğer taraftan alıyorum. Bu şekilde karşılıklı alarak hiç boşluk kalmayacak şekilde karşılıklı burayı dikelim. Evet, bu şekilde burayı dikelim. Evet, burun kısmımızı bu şekilde bitirdik. Bakın gördüğünüz gibi güzel bir dikiş oldu. Şimdi patiğimizin bu kısmını dikeceğiz. Sonrasında e, bu patiğimizin arka kısmını diktikten sonra ön kısmını da dikip bitireceğiz patiğimizi. Şimdi bu ip yeterli olacaktır dikim için. Hemen bunu iğneme takıp geliyorum. Evet, hemen karşılıklı dikmeye başlayacağız. Şu taraftan birleşimimizi yapıyoruz. Önce birleşimimizi yaptık. Birleşimimizi yaptıktan sonra bakın şöyle hemen kenar örgüleri belli. Karşılıklı kenar örgülerin iç kısımlarından dikiyoruz şöyle. Dediğim gibi burayı tersten de dikebilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa. Evet, bu şekilde burayı da dikip gelelim. Evet, bu kısmını diktim. Gördüğünüz gibi çok güzel muntazam bir dikişimiz oldu. Şimdi artık patiğimizin ön kısmını dikeceğiz. Bakın ayağınıza takın. E, bilek kısmınıza kadar çok sıkmayacak e, şekilde bu kısmında ben yedi burgu dikeceğim şu şekilde. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci burguya kadar dikeceğim. O şekilde otuz altı otuz yedi ayak numarasına çok rahat bir şekilde olacak. Sizler de kendi ayağınıza göre bu kısmı dikebilirsiniz. Şimdi iğnemi takıp geliyorum ve bu kısmı dikeceğiz hep birlikte.
Ucunu bağladım ama her ihtimale karşı önce bir bakıyorum. Çıkmıyor. Çıkmadığına emin olduktan sonra hemen şuradaki ilk kenar ilmeğinden şöyle dışarı çıkarıyorum. İğnemi takıp geliyorum hemen. Burayı istediğiniz gibi dikebilirsiniz. İsterseniz tersten de dikebilirsiniz. Ya da benim gibi karşılıklı gelen ilmeklerin iç kısımlarından dikebilirsiniz. Tercih size kalmış. Hangisi daha çok hoşunuza gidiyorsa o şekilde ayak bileğinizin nereye gelmesini istiyorsanız oraya kadar dikebilirsiniz. Evet, ben de ayağımı takacağım. Ona göre bu kısmı dikip geleceğim. Evet, patiğimiz bitti. Gördüğünüz gibi çok harika bir dikiş oldu. Ben bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci burguya kadar e, diktim. Gayet de güzel oldu. otuz altı otuz yedi ayak numarasına göre çok rahat bir şekilde e, olacak bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte bu güzel patiği yaparsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Örgüyle kalın diyorum. Hoşça kalın.